Allah sevgisi kainat kitabını okumadan gerçekleşmez. Allah'ı sevmek isteyen, aşkı hakikiye ulaşmak isteyen kainat kitabını okumalı. Allah'ın yarattığı varlıklara bakıp ondaki nizamı, intizamı görüp, varlıklardaki ilmi, kudreti ve güzelliği görüp Allah'a hayranlık duyacaktır. Başka türlü aşk hakiki gerçekleşmez. Başka türlü Allah lafzı bir laftan ibarettir. Allah'ı anlamadan Allah diyor. Kainata bakmadan Allah ekberdir denilse ne ifade eder? Kainat kitabını okumadan, varlıklara kafa yormadan, o sonsuz ilmi ve kudreti gözleriyle görmeden ekber demek ne kadar gerçekçi olabilir? Laf, kainat kitabına bakmadan Allahu Ekber demek aslında anlamadığı bir cümleyi söylemektir. Anlamadan konuşmaktır. Sen kainat kitabını ne kadar okuduğunda Allahu Ekber diyorsun ki? Sen Allah'ın ekber olduğunu ne kadar gördün ki ekber diyorsun? Ve rabbeke fekebbir. Rabbini tekbir et, yücelt. Kebbir. Yani Allahu Ekber de. Bu nasıl olacak? Kainata bakmadan Allah'ı tekbir edemeyiz. Varlıklara kafa yormadan tekbir gerçekçi değildir. Böyleleri şurada Allahu Ekber der, şuraya gider, orada da falan ekber der demektedir aslında. Açıkça değil tabii. Lafla söylemiyor tabii ki bu şekilde. Kimse filan ekberdir demiyor elbette ki. Fiilen bunu yapıyor. Madem Allah ekber, o halde Allah'ın dediği olmalı.
Ama senin desteklediklerin Allah'ın değil benim dediğim olur diyenler. Hani Allah ekberdi? Sen onu ekberleştirmişsin. Hani ekberdi Allah? Hani başkası? Ekber ne demek? Başkası büyük değil demek. Ondan büyüğü yok demek. Neden Allah ekber diyenler Allah'tan başkalarını yüceltiyorlar ve yetkiyi onlara veriyorlar? Allah Azze ve Celle burada kendinin ilmini ve kudretini gözlerimizin önüne seriyor ki insanlar bu gerçeği düşünsünler. Yoksa bunu herkes biliyor. Herkes biliyor gökleri ve yeri yaratan Allah olduğunu. Allah da herkesin bildiğini biliyor. Herkesin bildiği şeyi neden bir daha bildiriyor? Ey insanlar, bu bildiğiniz şeyin ne manaya geldiğini bilmiyorsunuz. Allah'ın her şeyi yarattığını ve mükemmel yarattığını söylüyorsunuz ama ne dediğinizi bilmiyorsunuz. Madem ki sonsuz ilim ve kudret sahibi, o halde ona teslim olmalısınız. Siz ise kendi aklınıza ya da başkalarının akıllarına teslim oluyorsunuz. Onlar mı yarattı kainatı? Onlar mı daha iyi bilir, Allah mı? Allah insanlara içinde bulundukları çelişkiyi göstermektedir. Çelişki içerisindesiniz.